Yeti, bize ihanet ettin. Biz seninle dost olmuştuk. Ama sen buz kralının yanında oldun. Bizimle savaştın. Ve savaşı kaybettiniz. Kar canavarı, ejderha ve bir sürü buzdan yaratık öldü. Şu anda ikiniz de elimizdesiniz.
Şimdi ne yapacaksınız?
Şimdi ne yapacaksınız? Nereye kaçacaksınız? Evet zengin, size ihanet ettim ve cezamı çekmeye razıyım.
Cezanızı çekeceksiniz zaten. Etrafınızı sardık, kaçacak hiçbir yeriniz yok. Az sonra buz kılıcını yok edeceğiz. Bu lav dolu havuza sokacağız. Ve buz kılıcını yok edince şehir eski haline dönecek.
Ama ondan önce buz kralına ceza verelim. Onu ezeceğim. Hayır, yapmayın bunu. Evet, buz kılıcını yok etmeden önce cezanızı çekeceksiniz tabii ki de. Tepegöz, ez şunları. Hemen. Hayır hayır dur lütfen. Durma Tepegöz, onlar şehrimize saldırdı, ez şunları. Durmak yok. Ha? Evet, şehrimize saldıranlara cezalarını verdik. Şimdi sıra buz kılıcını yok etmeye geldi. Buz kılıcını yok etmeye gidiyorum. Bugün bu buz kılıcından kurtulacağız. Hazır mısınız? Haydi zengin, şu buz kılıcını lava at. Ve şehir eski haline dönsün. Gel bakalım buraya buz kılıcı. Olamaz, bu ne? Çok güçlü bir kılıç. Kontrol edemiyorum. Lava at onu. Atıyorum. Iı.
Güzel, şehrimiz eski haline döndü. Şimdi yapmamız gereken son bir iş kaldı. Yeti'yi ve Buz Kralı'nı sonsuza kadar bu buzdolabının içine kapatacağız. Ve buradan sonsuza kadar çıkamayacaksınız. Kalın orada. Hasan Usta, şimdi sıra sende. Şu buzdolabını kilitle.
Bu iş tamamdır. Buzdolabı artık açılmaz. Buzdolabını büyük bir kilitle kilitledim.
Kırılmaz değil mi?
Fakir Bey, bu kilidi kimse kıramaz. Kerem komiser, istersen kilidi bir ateş et bakayım, kırılacak mı?
Tamam, kilidi ateş ediyorum. Bakalım kırılacak mı gerçekten? Yok yok, imkansız. Çok sağlam olmuş.
Demiştim.
Fakir, bunlar buradan çıkmayacak mı?
Hayır Kerem Komiser. Onları normal hapishaneye atamazdık. O yüzden onları buraya koyduk. Buraya hapsettik.
Fakir Bey, biz yine güvenliği sağlayalım.
Bence de fakir, şuraya şöyle bir tel örgü çekelim.
Evet evet, daha sağlam olur.
Tamam, onu da yapıyorum hemen.
Evet, şimdi harbiden sağlam oldu. Buzdolabı da kilitli, çıkmaları imkansız gibi bir şey.
Sonsuza kadar burada kalacağız. Senin yüzünden buradan artık çıkamayacağız. Ben senin kralınım. Ben şimdi sorarım sana.
Artık gidelim.
Aa, vurma, dur, yapma.
Hı? İçeride kavga ediyorlar. Duyuyor musunuz sesleri?
Evet fakir, duyuyorum.
Yapma diyorum sana Yeti, bırak beni.
Yeti bu buz kralını öldürür.
Ne halleri varsa görsünler.
Öldüreceksin, yapma.
Hak ettiler bunu. Yiyin birbirinizi orada.
Siz kimsiniz de bizim şehrimize saldırıyorsunuz? Akıllı olun.
Fakir, bunlar buzdolabından çıkarsa bizim başımıza tekrar bela açabilirler.
Evet, zombi kral doğru söylüyor fakir.
İyi de çıkamazlar ki. Buzdolabı kilitli. Sonra etrafında demir bir bariyer var. Buradan çıkmaları çok zor.
Evet, kendileri çıkamazlar ama onları birileri çıkartabilir.
Haklısın, doğru söylüyorsun. Bu durumda Tepegöz, huysuz. Lütfen şehrimizde kalın. Size ihtiyacımız var.
Evet fakir, Tepegöz ve Huysuz burada nöbet tutabilir.
Aynen öyle. Siz burada nöbet tutarsanız buraya hiç kimse yaklaşamaz.
Ben mağarada yaşarım.
Ben de mağarada yaşarım.
Tamam o zaman şöyle bir şey yapalım. Şuraya bir tane mağara, buraya da bir tane mağara. Birisi Tepegöz'ün mağarası olur. Birisi de Huysuz'un mağarası. Bu sayede hem buradaki mağaralarda yaşayabilirsiniz hem de burada nöbet tutabilirsiniz.
Mağara olursa ben kalırım.
Mağara olursa ben de kalırım.
Tamamdır, süper. Hasan Usta haydi.
Tamam fakir bey, siz gidin, burası bende. Tepegöz'e ve Huysuz'a iki tane mağara yapacağım.
Tamamdır, çok güzel. Duydunuz değil mi? Hasan Usta size mağara yapacak.
Hasan Usta sen mağaraları yap, biz gidelim.
Tamam tamam, burası kalabalık olmazsa ben daha rahat bitirebilirim.
Evet haydi gidelim biz artık evlere. Hasan Usta rahatça çalışsın.
Evet Huysuz ve Tepegöz, mağaralarınız hazır işte. Bu şekilde açılıyor iki mağarada. İçeri giriyorsunuz. Mağaralarınızın içi gerçekten çok geniş, sığarsınız yani. Üstünüzü de kapatmayı unutmayın da geceleri üşümeyin. İçeri girdikten sonra şuna basmanız yeterli. Zaten üstünüz kapanır hemencecik, tamam mı?
Teknolojik mağara.
Evet, teknolojik, tabii ki teknolojik. Hatta bakın böyle oyun da oynayabilirsiniz.
Teknolojik insan.
Evet, ben de teknolojiyim. Neyse, mağaralarınıza geçin artık. Nöbet tutmayı da unutmayın da şu içeridekiler kaçmasın. Sizlere güveniyoruz.
Sen Elon Musk mısın? Teknolojik insan.
Elon Musk gibi uzaya roket yolla.
Evet, ben gerçekten teknolojiden anlıyorum. Gördüğünüz gibi otomatik kapaklar falan yapabiliyorum yani. Yakında zaten uzaya roket de yollayacağım. Neyse artık geçin mağaralara.
Bize araba yap. Biz bu arabalara sığmıyoruz teknolojik adam. Bize büyük araba yap. Düt düt.
Büyük araba, büyük araba nasıl yapabilirim? Tamam ulan, size araba yapacağım, sözüm söz. Şimdi ben gidiyorum çalışmaya. Haydi görüşürüz Tepegöz ve Huysuz.
Görüşürüz teknolojik insan.
Araba nasıl yapabilirim ki? Düşünüyorum da aklıma gelmiyor. Araba yapamayabilirim ama çalışacağım yine de.
Huysuz mağaraya gidiyorum ben. Bakalım sığabilecek miyim mağaraya? Teknolojik insan bize mağara yaptı. Hop sığdım. Huysuz mağaraya sığdım. Teknolojik adam sağ ol. Bu mağara çok güzel.
Dışarı çıkarken burayı açıp yukarı tırmanıyorum. Teknolojik adam mağarayı çok güzel yaptı huysuz.
Teknolojik adam aynı Elon Musk'a benziyor. O bir hacker.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Fakir de aynı Hiko Baba'ya benziyor.
Ben teknolojik adamı çok sevmek.
Ben de çok sevmek. O bize mağaralar yapmak.
Şunlara bak ya. Arkadaşlar benim nerem Hiko Baba'ya benziyor. Neyse ya, bize yardım ettiler. Tepegöz'ü ve Huysuz'u o yüzden çok seviyorum. Onlar çok iyi birileri.
Fakir kardeşim mağaraları tamamlanmış, gördün mü?
Evet abi gördüm.
İkisi de girmiş mağaralara, dinleniyorlar herhalde. Aa, orada kimler varmış? Ailem bakın, onlar şehrin sahibi. İsimleri zengin ve fakir. Gelin haydi sizi onlarla tanıştırayım. Eminim ki sizi çok sevecekler. Aşkım daha sonra geliriz, çocuğumuza hırsızlığı öğretiriz.
Tamam bir tanem.
Haydi gelin takip edin. Zengin, fakir. Merhaba, nasılsınız dostlarım? Bakın sizinle tanıştırmak istediğim birileri var. Bunlar benim ailem. Ben evlendim ve bir çocuğumuz oldu. Karımın adı Hırsız Kadın. Onun en çok neyine aşık oldum biliyor musunuz?
Neyine?
Neyine? Hırsızlık yaparken parmak izi bırakmıyor. En çok bu yönünü seviyorum.
Vay iyiymiş. Peki çocuğun?
Evet, onun adı da Bebek Hırsız. Daha çok amatör ama öğrenecek. İkimiz de hırsız olduğumuz için ona öğretmeye çalışıyoruz hırsızlığı. Değil mi oğlum?
Evet babacığım.
Çok tatlıymış. Sağ olun, teşekkür ederim. Biz de işte çocuğa öğretmek için birkaç ev soymaya çıktık. Şehirde gözümüze kestirdiğimiz birkaç evi soyacağız.
Sakın benim eve girme.
Evet, benim eve de girmeyin. Merak etmeyin dostlarım, sizin eve girmeyiz.
Babacığım haydi gidelim.
Tamam oğlum, sabırsızlanma, gideceğiz.
Hırsız kadın kolyen ne kadar güzelmiş.
Evet, teşekkür ederim. Bu kolyenin çok güzel bir hatırası var. O yüzden yanımdan hiç ayırmam.
Neymiş hatırası, anlat bakayım.
Hırsızlığa başladığımda ilk çaldığım şey bu kolye oldu.
Evet evet, bayağı değerli bir kolye. Ona gözümüz gibi bakıyoruz. Canım benim, seni çok seviyorum. Neyse zengin ve fakir, sizinle karşılaştığıma çok sevindim. Biz artık gidelim, çok işimiz var. Birkaç ev soyacağız. Çocuk da öğrensin sonuçta, ileride bu mesleği yapacak değil mi? Meslek mi? Hırsızlık bir meslek mi? E tabii ki yani dostlarım. Biz de ekmeğimizi buradan kazanıyoruz yani. Haydi gidelim ailem. Acaba neresini soysak? Şöyle gözümüze güzel bir ev kestirelim.
Vay be, hırsız bile evlendi.
Evet fakir, çocuğu bile hırsız olmuş. Çok garip, karısı bile hırsız.
Evet zengin, onların mesleği de bu. Anlayış göstermemiz lazım.
Haklısın fakir. Nereyi soysak ya? Burası fakirin evi, orası zombi kralın evi. Soyulacak ev kalmadı. Polis merkezini mi soysak acaba?
Saçmalama aşkım.
Evet babacım, saçmalama.
Neyse gezmeye devam edelim. He? Gelin gelin. Burada bir ev buldum, gelin. Bu evi soyabiliriz. Büyük bir malikaneye benziyor. Ne dersiniz? Girelim mi bu eve? Ama oğlum, bu evi sen soyacaksın. Sonuçta hırsızlığı öğrenmen lazım. Birazcık tecrübe kazan, değil mi hayatım?
Evet, aynen öyle.
Tamamdır, bu evi ben soyacağım babacım.
Haydi bakalım, güveniyoruz sana. Birazcık hava kararsın. Daha sonra bu eve pencereden gireceksin.
Arkadaşlar bundan sonra bu evde kalabilirsiniz.
Evet, biz dördümüz bu evde kalalım bundan sonra.
Kalalım kalmasına da yatacak yer var mı? Evet, yatacak yer var mı? Merak etmeyin, yatacak yer çok. İyi tamam o zaman. Bundan sonra dördümüz bu evde kalıyoruz. Eviniz gerçekten çok güzelmiş.
Evet, ben de çok sevdim.
Teşekkür edeyim.
Evet oğlum, hava karardı. Haydi bakalım. Evin etrafında kameralar var. O yüzden dikkatli ol, tamam mı?
Tamam babacım.
Evde bulduğun, taşıyabildiğin her şeyi çal. Biz seni burada annenle beraber bekliyoruz.
Tamam babacım.
Dikkatli ol oğlum.
Aslan oğlum benim, biliyorum başaracaksın bunu.